Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. İnsanlık tarihte olmadığı kadar zor günlerden geçiyor. Kaoslar, savaşlar, açlıktan bitap düşen insan sayısı ne yazık ki her geçen gün artıyor. Malumunuz Suriye'de 12 yıldır devam eden savaş sebebiyle yüz binlerce insan yardıma muhtaç halde hayatına devam ediyor. Kışın gelmesiyle birlikte çadır kentlerde hayat koşulları gittikçe zorlaşıyor. İHH olarak bugüne kadar milletimizin destekleriyle milyonlarca kişiye yardım ulaştırdık ve ulaştırmaya da devam ediyoruz. Geçen yıl rotamız iyilik, yükümüz insanlık diyerek yola çıkmıştık. Bu senede kış kapıda, yalnız bırakma diyerek kışın zor şartlarında çadırlarda kalan Suriyeli mazlumlar için bir yardım kampanyası başlattık. Kampanya kapsamında 81 ilimizden ve ilçelerimizden yardım tırları gönderilmeye devam ediyor. Bugün bizler de hayırsever bir vatandaşımız tarafından bağışlanan bir tır unu Suriye'ye yolcu ediyoruz. Rabbim hayırsever kardeşimizden razı olsun, hayrını kabul eylesin. Tüm halkımızdan, kurumlarımızdan ve hayırsever insanlarımızdan beklentimiz bu soğuk ve yağışlı havalarda çadırlar ısınsın, tavana akan çadırlarda insanlar geceleri soğukla mücadele etmesin, çamurlu yollarda ayakkabısız, botsuz ve montsuz çocuk kalmasın, çadırlar ekmeksiz kalmasın diye başlatmış olduğumuz bu kampanyaya tüm halkımızdan destek olmalarıdır. Bugün bizleri yalnız bırakmayarak buraya kadar gelen tüm kardeşlerimizden Allah razı olsun. Hepinize teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık. Allah hepinizden razı olsun.